Kız, uyudu bu Kadriye yavrum.
Ha, uyudu sonunda.
Ay ne tatlı şey, yaradana kurban ya. Kız var ya, iyi ki doğurdun ha.
Ee, sana çekmiş.
Kız o ne?
Albüm. Odada buldum da bir bakayım dedim.
Kız o benim albüm. Nereden buldun onu? Kız benim bütün geçmişim onun içinde kız.
Vallahi mı? Vermem, hayatta vermem. Bakalım ne olur ya.
Bakalım o zaman.
Hadi gel. <laughs> Enişteme bak ya, ne kadar komik.
O zaman bütün erkekler öyle giyerdi, modaydı biliyor musun? Böyle bol paça falan.
Bu sen misin Kadriye anne?
E tabii ki benim kim olacak?
Ay sen kadının dibiymişsin resmen ya. Taş gibisin vallahi.
Eh öyleyim biraz. <laughs> Yani öyleydim. Yani bütün köyün en güzel kızı bendim. Köyün bütün erkekleri peşimde koşardı.
Ay ne kadar güzel ya.
Ya ben bir çeşmeye su doldurmaya giderdim. Dönüşte var ya, bütün köyün erkekleri böyle arkamdan kuyruk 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 olurlardı.
İnanmıyorum. E sonra? Ya en heyecanlı yerinde kestin, devam et.
Ya boş ver işte dedim ya sana. Allah Allah.
Ya merak ediyorum. Kırmızı burun Remzi de orada mıydı?
Ay tabii ki oradaydı. Ah Mahmut Remzi, ah, ah. Aman boş ver, bırak bunları.
Ya Kadriye anne lütfen. Bak sütüm kesilecek ha. Hadi ne olur anlat. Böyle aşkınız nasıl başladı? Hani Havuç ve Simay gibi ilk görüşte mi başladı yani?
Ay, yok şimdi anlattırma bana bunları ya.
Allah delireceğim. Ya anlat işte, amma nazlandı ne?
Aman tamam be. Üf. Yine bir gün böyle evden çıktım. Çeşme başında bizim kızlarla buluştuk. Testiyi aldım ana, çeşmeye vardım ana. Yıkılası çeşmede Mahmud'u gördüm ana. Yıkılası çeşmede Mahmud'u gördüm ana. Altına bak altına, bak şu kızın haltına. Öyle hırsım çıka ki alam yumruk altına. Öyle hırsım çıka ki alam yumruk altına. Vay.
Kınayı getir anam, parmağım batır ana. Ben kararı vermişem, muhtarı çağır ana. Ben kararı vermişem, muhtarı çağır ana. Acıdır dilin kızım, kötüdür feleğin kızım. Dur az kardeşin gele, kırdıran belin kızım. Dur az dadaşın gele, kırdıran belin kızım oy. Tatlıdır dilim ana, iyidir feleğim ana. Bin bir dadaşım gele, incinmez telim ana. Bin bir dadaşım gele, incinmez telim ana. Acı gülüşün kızım, sonunu düşün kızım. Ananı mahrum eder eve dönüşün kızım. Ananı mahrum eder eve dönüşün kızım var.
Kız şu Mehmet'in yanındaki çocuk kim? Yakışıklıymış.
Hmm, bizim köyden değil, Mehmet'in arkadaşı falan herhalde.
Kız çok yakışıklı ama değil mi kız Kadriye?
Bilmem. Yani fena değil. Hadi ama kızlar eve gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Ee, daha sonra ne oldu Kadriye anne?
Son acığıma.
Kadriye Hanım,
Ay, ay adımı nereden biliyorsunuz? E, lütfen çekilin önümden.
çok özür dilerim. Sizi rahatsız etmek istemezdim ama güzelliğiniz karşısında ne yapacağımı bilemedim.
Ay lütfen çekilin önümden. Bir gören olacak. Lütfen.
Bir şartla. Yarın saat ikide bu ağacın altına gelirseniz ben de şimdi giderim.
Ay ne münasebet.
Lütfen beni kırmayın.
Ay lütfen çekilin önümden. Aa terbiyesiz.
Adım Remzi. Yarın saat ikide bu ağacın altında bekliyorum.
Ee, gittin mi ağacın oraya?
Gitmedim.
Ya nasıl gitmezsin?
Yani gitmedim. Ama sonra gitmeye karar verdim. Üç saat sonra gittim. Gittim bakayım bir orada gelmiş mi diye. Üç saat kız. Gittim.
Beni kırmayıp geldiği için çok teşekkür ederim Kadriye.
Aa, sen gitmedin mi daha?
Hayır, geleceğini biliyordum.
E, gitmem lazım. Ekmek almaya çıkmıştım, öyle bir bakayım dedim.
Bir dakika.
Sürem başladı, buyurun.
Ben sana sevdalandım Kadriye. Seni ilk gördüğüm an gönlüme bir ateş düştü. Köydeki çocuklar hep bahsediyordu senden. Ama kendi gözlerimle gördüm. Sana aşık oldum, sevdalandım.
Ha, din don, süreniz bitti Mahmut Remzi Bey.
Ay çok duygusalmış aşk hikayeniz gerçekten. Sabaha kadar dinleyebilirim.
Ya Hatice'm gerçekten çok güzeldi. Güzeldi. Yani hatta öyle bir şey oldu ki arkadaşlarıyla arası bozuldu benim yüzümden.
Ay inanmıyorum. Tam bir aşk adamıymış bu kırmızı burun Remzi.
Ama babam vermedi beni Remzi'ye. İşsiz güçsüz diye ona vermedi beni.
Ay. E sonra?
Sonra...
Kadriye, aşkım, hayatımın anlamı. Ben bir iş tutup geleceğim.
Gitme Remzi, gitme.
Merak etme, geri geleceğim senin için. Bunu yapmaya mecburum, yoksa baban seni bana vermez.
O zaman beni de kaçır Remzi.
Hayır, seni götüremem. Gidip para kazanmam lazım. Gelip telli duvaklı düğün yapacağım sana. Sonra istersen dünyanın öbür ucuna gideriz.
Remzi!
Kadriye.
Remzi!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.